Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, Emali dersimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beytimiz 30. beytti. وَمَا كَانَتْ نَبِيًّا قَطُّ أُنْثَى وَلَا عَبْدٌ وَشَخْذٌ ذُو افْتِعَالِ. وَمَا كَانَتْ نَبِيًّا قَطُّ أُنْثَى وَلَا عَبْدٌ وَشَخْذٌ ذُو افْتِعَالِ. Yine peygamberlerden bahsediyordu. Bu beytte de peygamberlerin nasıl olması gerektiğini, hangi özelliklere sahip olması gerektiğinden bahsedecek. Başlayalım. Önce bir metine, beyte, kelime mana verelim. Daha sonra inşallah izahata devam edelim. وَمَا كَانَتْ nebiyyen kattu. Hiçbir nebi, hiçbir peygamber olmamıştır. Olmaz. Ne olmaz? Ünsa. Kadın olmaz. Kadından peygamber olmaz. Daha peygamber ne olmaz? Ve la abdun. Abd olmaz. Buradaki abd, yani Abdullah anlamındaki, Allah'ın kulu anlamındaki abd değil buradaki. Buradaki abd hürrün, hür olanın karşıtı, yani köle. Peygamber, köleden peygamber de olmaz. Daha kimden peygamber olmaz? Ve şahzun züftiali. İftial sahibi. İftial demek kötü ahlak sahibi, kötü huy sahibinden de, kötü huy sahibi olan bir şahıstan da asla peygamber olmaz. Kadından olmaz dedi, köleden olmaz dedi ve kötü huydan. Kötü huy nedir? Biraz sonra söyleyeceğiz. Beytimizin kısaca kelime manası bu. Emali'nin şerhine ve öbür şerhlere baktığımız vakitte <clears throat> peygamberlerin hepsi Beni Adem'den, Adem oğlundan gelmiştir. Adem oğlunun erkek olması lazım, hür olması lazım. Çünkü Allahu Teala niye Adem oğlundan geliyor? Adem oğlu dediğimiz vakitte ne demektir? Yani cinlerden değildir. Yani meleklerden değildir. Adem oğlu. Niçin Adem oğlundan peygamber geliyor da meleklerden ve cinlerden gelmiyor? Çünkü Allahu Teala Adem oğlunu mahlukatın geri kalan üstüne üstün kılmışlar. Öyleyse bütün mahlukatın içerisine baktığımız vakitte yaratılan alemlere, mahlukatlara ilk başta üstünlük kimden geliyor? Adem oğlundan. Öyleyse Allahu Teala peygamberi birinci özellik olarak Adem oğlundan seçti. İnsandan seçti, melekten seçmedi, cinlerden seçmedi. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Nitekim Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de وَلَقَدْ كَرَّمْنَا, biz kerem kıldık, üstün kıldık kimi? Beni Adem'e. İkincisine gelince Hür olacak demiştik. Çünkü hür, köleyi düşünelim. Köleyi. Köle İslamiyet'e girdiği vakitte, yani esir olarak alınıyor köle. Öyle değil mi? Köle ve cari esir olarak alınıyor. Nereden alınıyor? Savaştan. Peki niçin Müslüman bunlarla savaştı? Çünkü onlar küffar oldukları için savaştı. Yani köle daha önce kafirdir. Kafir olarak geliyor, esir alınıyor, hürlü kölelikten çıkıp Müslüman ve olabiliyor veya hür olarak kalmış oluyor. Yani aslı bunun küffardır. Küffardan olduğundan dolayı peygamberlerde aslı hoş olmayan, kötü olmayan şeyler peygamberlere asla nedir? Yakışmaz. Öyleyse devam ediyoruz. Peki Adem oğlundan seçti dedik. Adem oğlundan seçti. Adem oğlunun içerisinde erkek var, kadın var. Zaten buradaki asıl beytimizin maksadı ikincisidir. Kadınlardan niye seçmedi? Tabi bu hususta birkaç tane mesele var. Emali'nin şerhine baktığımız vakitte لِأَنَّهُنَّ نَاقِصَاتُ الْعَقْلِ وَقَاصِرَاتٌ عَنِ التَّبْلِيغِ وَأُمُورِ النُّبُوَّةِ مِنَ الْخُرُوجِ اِلَى الْمَحَافِلِ. Şimdi tebliğ eden bir insan, insanlara anlatan bir insan ne yapar? İnsanlara önüne çıkar. İnsanların huzuruna çıkar. Yani cemaate ve topluluğa çıkar. Çıktığı vakitte hem kendisini göstertiyor hem de ne yapıyor? Sesini duyurmuş oluyor. Dolayısıyla kadın insanların içerisinde topluluk içerisine çıkamaz, erkeklerin içerisine. Erkeklere bir şey anlatamaz. Anlatması uygun değildir. Sesini yükseltmesi uygun değildir. Onun için kadınlardan peygamber olmaz. Burada Emali'nin dediği nakısatul akli, akılları noksan. Yani bu şu demek değildir. Bütün kadınlar akılları noksan anlamında değildir. Şehadet olayına baktığımız vakitte, başka mesele baktığımız vakitte hep kadın iki kişi veya üç kişi olduğu vakitte şehadeti makbul olmuş olabiliyor. Öyleyse kadınlarda böyle bir kusur sadır olduğundan dolayı peygamberde de bir kusur olmayacak, acziyet meselesi olmayacak, önde meselesi olacak, tebliğ meselesi olacak. Öyleyse buna en layık, en uygunu erkeklerden olmasıdır, kadınlardan olması değildir. Fakat bu bizim Hanefi'deki Maturidi görüşümüz budur. Fakat kadınlar hususunda Eş'ari'nin ve Kurtubi'nin bu hususta ihtilafı var. Bunlar kadından da olabilir diye bir görüş atılmış ortaya. Tabi bu söyleyeceğimiz görüş kuvvetli bir görüş değil. Tercih edilen görüş değil. Uymamız gereken bir görüş değil. Fakat onlarda böyle bir mesele vardır.
Bu kadınların ilk başta 4 hanım olarak zikrediliyor. 4 kadın olarak zikrediliyor. Peygamber olabilir denilen görüşte. İkincisi daha sonra 2 tane daha hanım bunlara ne yapılıyor? İlave ediliyor. Dolayısıyla 6 kadından bahsediliyor. Bunlardan bir tanesi Meryem annemiz, Asiye annemiz, Sara annemiz, Hacer annemiz ve buna Havva annemizi ilave ediyorlar. Havva annemizle beraber bir hanım daha ilave ediliyor. Kim o? Ümmü Musa. Musa aleyhisselamın da annesi bunlara ilave yapılıyor. Fakat dediğimiz gibi bu zayıf görüştür. Peki <clears throat> kadınlardan peygamber olacağını söyleyenler neye dayanarak böyle söylüyorlar? Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in bazı yerlerinde biz vahyettik diyor. <clears throat> Vahyettik. Musa Aleyhisselam'ın annesine vahyettik. Tamam da Mevla Teala Hazretleri ben araya da vahyettim diyor. Yani her vahiy kendisine vahyedilenin illa ona bir vahiy geldi, bir kitap geldi, bir emir geldi. Evet, peygamber olduğu anlamına gelmez. Veyahut da Cibril Emin'den bahsediliyor. Cibril Emin'i gördüğünden Meryem annemiz Cibril Emin'i gördü. Ve öbürleri diyelim. Ayşe annemiz de Cibril Emin'i gördü. Birkaç kere sahabenin kılığında Cibril Emin'i gördüğü olmuştur. Dolayısıyla Cibril Emin'i görmek, meleği görmek ona vahiy geleceği anlamında, onun peygamber olacağı anlamında değildir. Öyleyse bu görüş zayıf bir görüştür. Bu görüş tercih edilmiyor. Sadece bir ihtilaflı bir mesele veya bunu tercih eden birileri olduğundan dolayı biz ne yapıyoruz? Bunu söylüyoruz. Burada kadından olmaz dedi, köleden olmaz dedi ve son olarak da neydi? Züftialin, iftial sahibi. İftial demek sözünde sihir olan, sözünde yalan olan. Yani buradaki iftiale şu deniliyor. Sihirle meşgul olan, yalanla meşgul olan, yani sihir yapan, yalan yapan, sihirlerle meşgul olan böyle insanlar da asla peygamber olamazlar. Çünkü birileri çıkar, böyle ağzı laf yapan, kelime yapan veya hareketleri, tavırları insanları etkileyecek sözlerde bulunur. Nasıl bulunur? Cinlerden haber alarak, cinlerin yardımıyla. Dolayısıyla yani büyülerle bir iş yapan, ha bak bu değişik hallere mensup, değişik şekillerde bir insan bu. Acaba bu şekilde işler yapan da peygamber olabilir mi? <clears throat> Diye vehim gelebilir. Böyle bir vehim gelmemesi için biz ne diyoruz? Asla iftial sahibinden, kötü iş yapan insandan da asla ne olmaz? Peygamber olmaz. Daha önce <clears throat> peygamberlerin <clears throat> vasıflarını saymıştık herhalde başka bir yerde. Burada kısacası bu şekilde.
Dediğim gibi Allame Mutkin, Es-Sirac İbnül Mulkin, o da şerhinde işte Havva annemizden Musa Aleyhisselam'ın annesi de ne yapmıştır? Bu söylediğimiz kadından peygamber olur <clears throat> kısmına ilave etmiştir. Hürriyete gelince demin söyledik ama niçin illa hür olmak gerekiyor? Yani hür ne demek? Serbest. Kimsenin saltanatı, kimsenin mülkü altında değil, kimsenin esiri altında değil, kimsenin yanında hizmetçi veya çalışan değildir. Çünkü kölelik noksanlık bir vasıftır. İnsanlar utanacakları için ona tabi olmaktan kaçınırlar. Adam zaten köle, birisinin emri altına girmiş. Kalkıp ona birisi tabi olmaz ki. Ona biri tabi olduğu vakitte onun sahibi olan efendisine tabi olmuş olur. Öyleyse kölelik de böyle bir şey. Kölelikten de asla peygamber olmaz. Maturidiye mezhebi alimleri nübüvvet için erkek olmayı şart koymuşlardır. Bunun sebebi çok zor olan nübüvvet mücadelesini kadınlar yürütemeyeceği kanaatindedir, demin dediğimiz gibi. Eş'ari kelamcıları ise Kur'an'da Hazreti Meryem'e ve Musa Aleyhisselam'ın annesine vahiy geldiğini belirtmişlerdir. Buna göre kadının da peygamber olacağını söylemişlerdir. Ali İmran suresi ve Meryem suresinde Mevla'nın bildirdiği ayetlere dayanarak. Şunu belirtmek gerekir ki peygamberlik sadece bir şeref, fahri bir ünvan, pasif bir durum veya şahsın sadece kendini ilgilendiren bir hal değildir. Toplumu ve umumu ilgilendiren bir haldir. Öyleyse peygamberlik dayanılması çok zor bir görevdir. Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimiz kadarıyla onların bir kısmı peygamberlerin öldürülmüştür, şehit edilmiştir. Hemen hepsi bulunduğu bölgeden hicret etmeye zorlanmıştır, sürülmeye zorlanmıştır. İnkarcı muhataplarıyla ölümüne mücadele vermişlerdir. Yani bir nevi savaşmışlardır peygamberler. Niye? Vazifeyi ifa edebilmek için, insanları şuurlandırabilmek, insanlara bir şey anlatabilmek için. Ama bir kadını düşünelim. Kadın nasıl ön planda olabilir? Nasıl mücadele edebilir? Sürüldü vakitte veyahut da yerlere yatırıldı. Zekeriya Aleyhisselam ağacın içerisinde şehit edildi, kesildi. Yani kadının arka planda olması gerekir. Malumdur ki fiziki ve ruhi yaratılışı zayıf olan bir kadının bu işleri başarması nedir? Asla kolay değildir, zor bir durumdur. Bundan dolayı diyoruz ki asla kadından peygamber olmaz. Peki kadından ne olur? Allah dostu olur. Büyük bir zat olur. Kim gibi? Rabi'atul Adeviye gibi. Büyük bir abid, mücahit bir hanımdı. Bunun gibi olabilir. Peki melek, peygamber, Bu hanımlardan, diyelim bu saydığımız 4 hanım, 2 hanım da ilave ettik, 6 hanım. Bunlardan bazı şeyler sadır olmuştur. Şimdi peygamberden bir şey sadır olduğu vakitte biz ona ne diyorduk? Mucize diyorduk. Peygamber olmayandan bir şey sadır olduğu vakitte biz buna ne diyoruz? Keramet diyoruz. Yani bu hanımlardan bazı şeyler sadır olmuş olabilir. Ama bu sadır oldukları şeyler nedir? Keramettir. Allah dostlarından, büyük velilerden keramet sadır olabilir. Ama peygamberlerden asla, peygamberlerden sadır olan mucizedir. Onlardan sadır olan keramettir. Hulasa olarak bu beyti kapatırken ennehu yecibu i'tikadu ennel enbiya lem yekun ahaduhum unsa ve la abden ve la kizben ve la sahiran ve la men irtekebe zemmen ve li'enne zalik kulluhu naksun ve hum muberrun a'n nakais. Yani hanım olmak, köle olmak, hoş olmayan işlere sahip olmak, bunların hepsinde noksanlık ve eksiklik vardır. Peygamberler de noksanlık ve eksiklerden korunmuş olduklarından dolayı asla peygamberlerde kadınlardan peygamber olmaz, köleden peygamber olmaz ve hoş olmayan işler kendisinden sadır olan kişilerden de asla peygamber olmaz. Bugünkü beytimiz bu kadar. Allah'a emanet olun.